Yanıklar acil durumlar arasında en tehlikeli olanlardan biridir. Öncelikle yanık türünü belirlemek önemli. Birinci derece yanıklar yüzeysel, ikinci derece su toplar ve üçüncü derece ciltte derin hasar yaratır. Ortam güvenliğini sağlamakla başlayın. Yanma kaynağından uzaklaştırın. Yanan bölgeyi 15-20 dakika soğuk su altında tutmak doku hasarını azaltır. Buz kullanmayın, cilde zarar verebilir. Eğer giysiler yapışmışsa koparmayın. Sadece gevşek olanları çıkarın. Yanık bölgesini temiz ve kuru tutun. Enfeksiyon riskini azaltmak için hiçbir şey sürmeyin. Su toplayan kabarcıklara dokunmayın. Bunlar doğal koruyuculardır. Ağrı kesici kullanmak gerekirse mutlaka doktora danışın. Eğer yanık büyükse veya üçüncü derece ise hemen acil yardım çağırın. Unutmayın, çocuklar ve yaşlılar için küçük yanıklar bile ciddiye alınmalıdır. Yanık sonrası psikolojik destek de çok önemlidir. Sakinleştirici bir dil kullanarak kişiyi teselli edin.